Şöyle bir herkese merhaba. Bugün yani boş bir günümdeyim. Bir şey yapmıyorum. Düşünüyordum, düşünüyordum işte ne tarz video çekebilirim diye, ne yapabilirim diye. Ben de bugün böyle oyun parkında birazcık böyle bir nostaljik, birazcık böyle bir yani şu an kamera kuzenimin elinde. Artık o ne tarz <laughs> videolar çekecek, ne tarz şeyler yapacak bilmiyorum. Yani bakacağız artık işte böyle bomboş bir gün. Yani ben şu an neredeyim? Tokay'ın yanında olan Tiszatardos köyündeyim. Burada Tiszatardos köyünde benim teyzemler oturuyor, kuzenlerim oturuyor vesaire. Ondan dolayı hem onları bir ziyaret etmiş oldum. Şimdi onlardan çıktım. Yani birazcık böyle bir gezmek istedim çevrede, ortalıkta ne var ne yok diye. Böyle en sonunda soluğu oyun parkında aldım. Böyle çok güzel anılarım var benim burada. Çok sakin. Yani duyduğunuz gibi her yerde kuş sesleri, böyle vızıltılar, onlar bunlar, minik minik şeyler. Böyle keyifli bir ortam yani. İşte hani bunu aslında İstanbul'da biz çok fazla, yani dediğim gibi işte hani İstanbul'da böyle bu sakinliği, bu huzuru çok fazla biz göremiyoruz yani. Hani İstanbul'da oturanlar için özellikle burası böyle bu tarz yerler çok büyük bir lüks oluyor. Yani buraya gelince böyle başta böyle bir ulan ne oluyor, nereye geldik burada, işte hayat ne kadar yavaş, işte insan yok dışarıda, hayat işte saat 5'ten sonra bitiyor vesaire gibi bu tarz şeylerden dolayı birazcık bir şoka giriyor insan ilk başlarda. Ama dediğim gibi yani işte hani jól veszi, ugye? Okey. Yani işte dediğim gibi hani yani neyden bahsettiğimi bile unuttum artık. Böyle bir gün işte yani, böyle enteresan bir şey yok. Bunun adı neydi ya? Ben bunun adını bilmiyorum açıkçası. Ne olduğunu, ne deniyordu buna ya? Ennek mi a neve? Ha, o da biliyor. <laughs>
Ilyen.
Bu kırıkmış galiba. <laughs> Öyle bir bilgi aldım şimdi kuzenimden. Bilmiyorum. Güzel ya. Ben seviyorum böyle hani bu çocukluğa geri dönmek. İşte hani çocukken keyif aldığın şeylere tekrardan geri dönmek hem insana birazcık bir enerji veriyor. Hem insanın moralini düzeltiyor. Hem böyle bir zaman tüneline giriyorsunuz. Böyle tersine oluyor mu lan acaba? <laughs> Olmuyor. Dengede durma çabaları.
Sen <laughs> buraya kadar sürdü. Böyle bir gün. <laughs> Hate be, hate. İşte bu. Bambaşka. Tozlu da değil aslında yani, kirli de değil. Öyle. Ulan boku vardı orada. <laughs> Nasıl sarhoş mu? <laughs> Ah. Ben buna oturmam arkadaş. Ondan sonra da boklu boklu gezeceksin <laughs> yani, hiç gerek yok. Şurada gördüğünüz gibi benim çok sevdiğim futbol sahamız vardı. Burada çok fazla oyun oynardık, futbol oynardık. Gerçekten hoş anılardı yani. Yani dediğim gibi işte burada böyle futbol oynardık, işte takılırdık. Beynimdeki damarlar artık son raddesine gelmiş durumda. Beyin kanaması geçirmeden <laughs> ben normale dönmek istiyorum. Ulan kolye de artık nereme kaçtıysa. Bir tane daha vardı ya. Heh, burada. Yani işte böyle bir yer yani, hani burası oyun parkı, çocuklara tamamen ayrılmış kocaman bir alan. Bu köyün bu arada nüfusu 150. 150. Gerçekten 150 nüfusa sahip minicik bir köy olması gerekirken yani şöyle birazcık daha bir geniş açıdan da göstereceğim ben size. İnanılmaz bir alan bırakmışlar çocuklara, inanılmaz bir yer bırakmışlar. Yani Macaristan'ın ben bu kısmını çok seviyorum. Avrupa'nın bu kısmını çok seviyorum. Nüfus az olduğu için herkese fazla fazla yer düşüyor. Bundan dolayı da böyle geniş geniş alanlarda takılabiliyorsunuz. Yani işte böyle futbol oynamak için, işte ne bileyim piknik yapma yeri yok aslında. Yani Macaristan'da piknik yapma kültürü yok zaten. Neden yok? Çünkü herkesin burada bahçeli evi var. Yani Budapeşte dışında herhangi bir şehre veya herhangi bir yerleşkeye gittiğiniz zaman Macaristan'da hep böyle bahçeli evle karşılaşacaksınız. Yani hani işte dışarıda ben parka gideyim, mangal yapayım, işte şöyle kanat manat bir şeyler yapalım falan filan diye modlara girmiyor insan.
Bir orman yangın haberi var bu kez sırada.
Bu arada bu aktivite alanının içinde şöyle bir avantaj da var. Burada Wi-Fi var. Şimdi burada interneti kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi şifresini zaten burada oturan insanlara bu şifreyi veriyorlar. Böylece interneti olmayan insanlar da bu alanda kendi internetlerine ulaşıp işte artık ne yapmak istiyorlarsa takılabilirler. Aktivite alanı aslında işte hani tam kapsamlı her şey var içinde yani. Evet, saatler süren macera ve eğlencenin sonunda artık bugünü noktalıyorum, yoksa bir taraflarımı kıracağım. En son artık değişik çılgın hareketimi gösterip videoyu kapatmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle bir atlayayım bakalım neler olacak.
Bravo! Wow! Ah, ah. Neyse. Biz yaşlandık. Bizden geçmiş artık böyle şeyler. Yeter. Artık gidiyorum. Şaftım iyice kaydı. Hadi artık çıkıyoruz. Evet. Oh. Çok güzel bir gündü. Dediğim gibi çocukluğuma adeta geri döndüm. Ama yetişkinlik de gayet güzel. Ondan dolayı gayet güzel bir gündü. Gayet keyifliydi. Videomu izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Böyle boş bir videoydu. Yani bugün de böyle her zaman böyle işte yok şelalelere atlayacağım, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi bir şey yapmaya gerek yok. Bugün de böyle bir gündü. Normal bir gün. Keyifliydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.